Orta noktası başlangıç konumuna göre 21 santim kaydığına göre telin son boyu ne kadardır? Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Denklem kurmadan soruyu çözmek için daha akılda kalıcı olsun diye 2 bölü 3, 3 bölü 5. Bunların ortak kesişimi ne? 15. 15 iyi bir rakam. Yani teli 15 parçaya bölersem rahatça ne olduğunu görebilirim. Şimdi 15 parçaya bölüyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi bir ucundan 2 bölü 3'ü, yani 2 bölü 3'ü 10 parçaya denk geliyor. Çünkü 2 bölü 3 10 bölü 15'e denk olduğu için buradan 10 parçayı kesiyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra kalan telin, yani 5 parça kaldı. Bunun diğer uçtan 3 bölü 5'i kesiliyormuş. Yani 5'te 3, adı üstünde 5'te 3. Yani 5 parçadan 3'ü kesiliyor. Şimdi bu tel sorularındaki espri sağdan soldan kesince orta nokta aynı kalabiliyor. Bazı durumlarda onu görmemiz. Yani buradan 3 parça kestik, buradan da 3 parça. Bunlar birbirini sönümledi zaten. Dolayısıyla orta noktaya bir etkisi yok. Orta noktaya etkisi olan ne? Orta noktaya etkisi olan buradaki kesilen 7 parça. Bu 7 parça orta noktayı 3,5 parça bu tarafa kaydırıyor. Niye? Mesela şöyle düşünelim. 20 santimetrelik bir telimiz var. Ortası ne? 10 santimetre. 10 santimetre kesersek ortası ne? 5 santimetre. Yani kestiğimizin yarısı kadar kayıyor orta nokta. Bunu biliyoruz. 3,5 parça kayıyor. Yani ne kadar kayıyormuş? Buradaki soruya göre 21 santimetre. 21 7'nin 3 katıdır. 3,5 da 7'nin yarısıdır. Dolayısıyla buradaki 3,5 çarpı parça ne kadar bilmiyoruz. P diyelim 21. P 6 oluyor. Yani bir parça 6 santimetreymiş. Peki ne soruyor? Telin son boyu. Ne kaldı? 10 buradan gitti. 3 buradan gitti. Zaten 2 parça tel kaldı. 2 parçanın da boyu bir parça 6 olduğuna göre 12'dir. Bu şekilde soruyu çözebiliyoruz.